Türkiye Futbol Kupası heyecanı devam ediyor. BeIN Sports Kulüpler Birliği ortaklığı düzenlenen turnuvada ikinci ön eleme maçı oynanacak sevgili seyirciler. Beşiktaş'la Kasımpaşa arasında Erdem kıyasıya maçlar başladı artık. Heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. N'Koudou'yla Anıl Koç karşı karşıya gelecek bu mücadelede sevgili FIFA severler.
Evet, hem N'Koudou hem de Anıl Koç'un maç öncesi açıklamalarına bakacağız. İkisinden de değerlendirmeleri alacağız. Öncelikle N'Koudou ile başlayalım. Welcome to our tournament. We will talk about the tournament and the game, but first, we are in a different period.
Turnuvamıza hoş geldin. Turnuvadan ve maçtan bahsedeceğiz ama önce
We are trying to be healthy.
farklı bir dönemden geçiyoruz.
How do you do on quarantine days?
Sağlıklı kalmaya çalışıyoruz. Karantina günlerinde neler yapıyorsun?
Oh, seriously, I have nothing to do. You just stay safe. Everyone stay in the same room.
Güvende kalmaya çalışıyorum. Aynı odadayım ben.
Sometimes you can talk together. You have some room. You can do some fitness things to stay fit.
Bir fitness odamız da var. Fitness da yapabiliyoruz.
But you hopefully you hope every day is get better.
Umarım her gün daha iyiye gider.
And then you have to respect the rules, give the about the government and pray like every day is going to be better.
Kurallara saygı duymalıyız. Ve her günün daha iyi olacağı yönünde dua etmeliyiz.
So let's start talking the game. It's a first game in the tournament.
Maçtan bahsedelim.
How do you feel?
Senin için ilk maç olacak turnuvada nasıl hissediyorsun?
I feel good. So just good luck for each other, and then I hope Beşiktaş win in the hand.
İyi hissediyorum. Bol şanslar rakibime de. Umarım Beşiktaş kazanır.
Sorry, Anil, huh? But I'm here for win.
Dileğim bu.
Thank you so much.
I give you good luck, my friend.
Your compliment. Thank you.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bakalım Anıl neler düşünüyor sevgili oyun severler. Anıl, senin düşüncelerin neler? N'Koudou'yla karşı karşıya geleceksin. Hazırlandın mı turnuvaya? Özel bir çalışma yaptın mı diye soralım sana öncelikle.
Ya özel çalışma değil yani zaten genelde antrenman sonraları arkadaşlarımızla oynuyoruz arada sırada. Ya ne diyeyim yani iyi olan kazansın.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
So finally, what would you say to each other?
Son olarak birbirinize ne demek istersiniz, ne dilekte bulunmak istersiniz?
Good luck.
Bol şanslar. İyi olan kazansın. Bro, good luck. I hope you're not so good so I can win it.
Bol şanslar. Umarım çok iyi değilsindir FIFA'da. Ben kazanırım.
<laughs>
So, what can I say?
Ne diyebilirim ki?
Good luck too, and then you will see in the end.
Sonunda göreceğiz kim kazanacak.
I can't wait. I have to invite you again.
Beklemeliyiz, beklemeliyiz.
Değerli izleyenler, Türkiye eFutbol Kupası'nda ön eleme mücadelesinde Beşiktaş Kasımpaşa ile karşı karşıya geliyor. Beşiktaş'ta George Kevin Nkoudou, Kasımpaşa'da ise Anıl Koç kumandanın başında olacaklar ve şu anda Nkoudou son hazırlıklarını tamamlıyor. Utku kalede, Hutchinson, Elneny, Ljajic orta alanda. Nkoudou kendisi sol önde oynayacak. Sağ tarafta Jeremain Lens, ileride ise Burak Yılmaz var. Savunma hattını Caner, Ruiz, Vida ve Gökhan Gönül oluşturuyor. Beşiktaş'ta Can böyle bir kadrosu var şu anda, tercih ettiği en azından N'Koudou'nun, bakalım değişiklikler olacak mı derken Boateng 11'e geldi. Ljajic kenarda.
Şimdi kendisinin üstünde de şöyle bir durdu Nkoudou, acaba kendimi nerede oynatsam der gibi. Tabii Burak Yılmaz'la da bir şakalaşması olmuştu George Kevin N'Koudou'nun Instagram üzerinden. Ben sana çok pas veriyorum ama bunları asiste çeviremiyorsun demişti şaka yollu Burak Yılmaz'a Nkoudou. Bugün de FIFA 20 evreninde Nkoudou Burak Yılmaz'a asistler yapmaya çalışacak. Bakalım Anıl Koç mu yoksa George Kevin Nkoudou mu? Adını son 16'ya yazdıran ve Başakşehir'in rakibi olan takım kim olacak? Artık son ayarlamaları yapıyor Nkoudou ve Beşiktaş. Birazdan Kasımpaşa'nın ilk 11'ini de göreceğiz. Tabii Ocak ayında çehre değiştiren takımlardan biri Kasımpaşa. Çok transfer yaptılar. Bakalım Anıl Koç kimleri ilk 11'de tercih edecek, bunu da göreceğiz. Heyecan artıyor. Maça gitgide yaklaşıyoruz. Ve artık ilk düdük için neredeyse hazırız.
İki takımı karşı karşıya getiren normal dünyadaki mücadelede gerçekten çok büyük heyecana sahne olmuştu. Çok gol olmuştu bir kere.
Evet, 90+5'te Umut Nayir'in golüyle kazanmıştı Beşiktaş ve maç başladı. Beşiktaş santrayı yaptı. Bakalım son 16'ya giden takım kim olacak, hep birlikte göreceğiz. Kasımpaşa'da Koita'yı en uçta görüyoruz. Şimdi Gökhan'da top. Anıl kendisini ilk 11'de başlatıyor.
Sol önde her zaman onu görmeye alışık olduğumuz yerde.
Evet. Atiba şimdi Burak'a verdi pasını. Burak Yılmaz çok güzel döndü. Tekrar Atiba. Bir kez daha Burak karşı karşıya. Burak Yılmaz olmadı. Atamadı Burak. Büyük hata savunmadan yine müdahale geldi.
Pozisyonla başladı maç. Atiba Burak Yılmaz ikilisi başroldeydi. Caner yaptı ortayı. Kalecide kalıyor top.
Fatih topun sahibi. Şimdi arkadaşlarının dağılmasını şöyle bir bekledi. Önde pres yapıyor yalnız Nkoudou.
Evet.
Bu kadar adamla bakalım topu kazanabilecek mi ön alanda? Hader Jona yeni transferlerden biri. Quaresma ve Nkoudou şu anda kritik oyuncular.
Ön plana çıkan isimler.
Nkoudou da biraz gururlanmıştır herhalde FIFA 20'nin bu tercihi karşısında.
Quaresma da eski bir Beşiktaşlı.
Şimdi Koita'dan Aytaç'a pas. Aytaç karşı karşıya. Aytaç vurdu dışarıya.
Net bir fırsat bu kez Kasımpaşa cephesinde Aytaç Utku ile karşı karşıya kaldı. Dışarıya vurdu topu.
7 dakikada 2 net fırsat. Bu maç çok gollü, tempolu geçeceğe benziyor. Koita.
Hemen destek geldi yanına.
Koita bastı topa, bekliyor. Gerçekteki gibi o pivot santrafor gereğini yapıyor. Bu arada George Kevin Nkoudou ile Anıl Koç arasında da bir sohbet devam ediyor. Bu arada nefis bir pas.
Müthiş pas.
Burak karşı karşıya. Burak vurdu Fatih. Yine Fatih. 10 dakikada 3 net pozisyon her iki takım adına ama gol yok.
Endongala tekrar önüne istedi. Çok süratli. Endongala yeniden indirdi topu yere. O da Kasımpaşa'ya geldikten sonra hücum gücünü çok yukarı çekti. Endongala'nın pası şimdi. Kalabalık geldi Kasımpaşa Beşiktaş yarı alanına. Aytaç yerden verdi pasını Koita. Döndü, vurdu, attı golü. 13. dakikada Kasımpaşa 1-0 öne geçiyor Beşiktaş karşısında. Üst üste pozisyonlar. Önce Beşiktaş fırsatlar yakaladı. Devamında Kasımpaşa golü buldu.
Tabii Aytaç'ın buralardan vurmasına alışığız. Savunmanın dengesi belki bu yüzden bozuldu. Aytaç pası düşündü ve Koita attı golü 1-0. Bu maçın yani erken bir golle başlayacağı biraz belliydi Tugay.
Kesinlikle.
Ve golü bulan taraf Anıl Koç'un Kasımpaşa'sı oldu. Şimdi Caner. Caner Erkin, Atiba. Tekrar Caner. Nkoudou kendisiyle bakalım neler yapacak. Geriye döndü, çok zorlamadı. Tekrar Atiba.
Hemen iki kişi geldi etrafına N'Koudou'nun.
Burak şu ana kadar çok fırsat harcadı Burak Yılmaz. Geriye Caner'e. Caner Erkin. Elneny. Tekrar Caner. Atiba ile oynadım. Boateng top istiyor. İyi vurur. Boateng Fatih devleşiyor.
Şu ana kadar Fatih de nefis oynuyor Kasımpaşa kalesinde. Lens yaptı ortayı. Fatih tek yumruk. Topun indiği yerde Anıl var. Anıl dokundu. Quaresma alamadı önüne. Burak. Döndü geriye Elneny. Baskısı Beşiktaş'ın. Jeremy Lens. Baktı ceza sahası içine. Burak. Kontrol etti Burak. Döndü geriye Elneny. Boşluk bulamadı.
Golün ardından biraz geriye yaslandı Kasımpaşa, rakibini bekliyor. Breçka kazandı Tarkan. Tekrar Breçka. Haddadi. Haddadi üstüne gitti rakibinin, sıyrıldı da.
Şansı yanında.
Evet, Haddadi şimdi Tarkan'a döndü. Quaresma. Quaresma'yı biraz daha ortada forvet arkası gibi kullanıyor Anıl Koç. Bakalım bunun faydasını görecek mi? Top Beşiktaş'ta Burak Yılmaz.
Eski süratinden uzak tabii biraz.
Boateng girdi ceza sahası içine. Boateng ama yerinde müdahale Meriyah'tan.
Fatih Ndongala'ya yolladım. Onu Caner karşılamıştı Ndongala. Hader Conay. Premier Lig tecrübesi de olan bir isim Hader Conay Huddersfield'da top koşturmuştu. Quaresma aldı. Tekrar bıraktı Ndongala'ya. İkinci gol şansı olabilir Kasımpaşa için. Ndongala çekti. Geride boşluk var. Ndongala oraya dönmek istedi. Elneni'de kaldı.
Şimdi Beşiktaş geliyor sol kanattan N'Koudou'yla. N'Koudou'nun pası Boateng. Orta alanı çok çabuk geçti Beşiktaş. Boateng hareket alanını kullandı, bekledi. Burak Yılmaz. Burak tekrar Boateng'e doğru.
Oo.
Hata, Boateng vurdu Fatih. Bir kez daha Fatih.
Fatih şov yapıyor şu ana kadar. Beşiktaş'ın gol bulamamasının en önemli sebebi.
Orta alanları çok çabuk geçiyor iki takım da ve sürekli pozisyon var her iki kalede.
Her atak pozisyon, her atak.
Avantajı oynattı önce. Feridun Doğançay sonrasında oyunu durdurdu.
Haddadi.
Haddadi bekledi. Şimdi Tarkan, Anıl, Quaresma'nın önüne. Ricardo Quaresma. Elneny karşıladı onu.
Bir abona gelir mi?
Quaresma sıyrıldı. Tekrar Quaresma, kademeli bir savunma. İki oyuncu sıkıştırdı Quaresma'yı o bölgede. Quaresma'dan görmeye alışık olduğumuz hareketler.
Çok oynadı topla.
Tekrar Quaresma sıyrıldı, pasını da verdi Aytaç'a. Aytaç ceza sahası içinde Gökhan Gönül. Utku. Şimdi Ruiz.
Yalnız Anıl Koç'un top hakimiyeti, skill move'ları kullanışı gerçekten etkileyici şu ana kadar. Burak. Burak sağ kanada açtı oyunu. Orada Jermaine Lens var. Karşısında Haddadi.
Çok iyi gördü Lens'i.
Lens ne yapacak? Son çizgiye doğru gitti Jermaine Lens, yaptı ortasını. Kafa Breçka'dan. Top çıkmadı oyunda. Anıl. Anıl Koç. Burak pres yapıyor ona. Anıl çok güzel sıyrıldı rakibinden. Şimdi Koita soldan koşuya devam ediyor. Anıl tekrar kendisiyle aldı topu. Anıl Koç Vida kapatmaya çalışıyor. Anıl yine çekti. Güzel pas, vuruş gelmedi Quaresma'dan, korner.
Anıl gerçekten sahadaki gibi kendisiyle getirdi.
Utku
Hem Altın Ordu günlerinde hem Süper Lig günlerinde bu tarz ataklarda hep başrolde gördük onu. Quaresma. Ndongala'yı çağırdı yanına, bakalım kısa mı kullanacak? Ön direğe doğru gönderdi. Breçka yükseldi. Tarkan. Karambol var. Son olarak tekrar Tarkan vurdu. Kaleci Utku.
hemen degajla oyuna soktu topu Utku.
Çok iyi yere.
Güzel, çok güzel bir pas. N'Koudou koşuyor daha hızlı Ader Conay'dan. N'Koudou aldı ama Ader Conay kapattı ve uzaklaştırdı.
O kadar güzel unutturdu ki kendini N'Koudou orada.
Yalnız Utku da Neuer gibi kurdu oyunu geriden.
Caner. Pas. Muhammed Elneny. Lens. Arap top düşündü. Breçka girdi araya. Fatih. Şu ana kadar Kasımpaşa'nın en iyilerinden Haddadi.
Pres var.
Anıl. İki Beşiktaşlı arasında Quaresma'yı gördü. Quaresma. Yine topla birlikte küçük bir dans, ardından Tarkan'a pas. Koita.
Quaresma. Anıl sol kanatta. Quaresma'nın koşusu devam ediyor. Anıl sıyrıldı Gökhan'dan. Yeniden Gökhan geldi karşısına. Anıl Gökhan mücadelesi. Anıl taç çizgisine yakın dokundu. Haddadi ceza sahasında. Haddadi ara top yine geçmiyor. İyi savunma.
Atiba onları pek geçirmiyor. Gerçekte de biliyoruz.
Tarkan. Aytaç. Haddadi baskısı Kasımpaşa'nın ikinci golü arıyor. Anıl Koç yönetimindeki Kasımpaşa ama top kaybı. Boateng aldı önünde. Boateng, Elneni solda boşluk var, N'Koudou orada. Elneni, N'Koudou, tekrar Elneni. Burak koşuyu yaptı, ona doğru geçmedi.
Breçka kritik müdahalelerine devam ediyor. Şimdi Ndongala. Sevdiği boşluklar önünde büyük bir alan var Ndongala'nın. Victor Ruiz kademeye gelmeye çalışıyor. Ndongala içeride 3 arkadaşı var. Ndongala yapar mı ortayı ama Victor Ruiz izin vermedi, korner. İlk yarıda belki de son bir şans artık. Quaresma korneri kullandı kısa. Ndongala. Ndongala şöyle bir çekti topu yine ama iyi okudu pozisyonu. N'Koudou Elneny ile kazandı. George Kevin N'Koudou aldı topu. Kasımpaşa az adamla yakalanabilir. N'Koudou, hakem bu hatada devam ettirecek. N'Koudou sıyrıldı. N'Koudou orta şansı arıyor. 3 arkadaşı top bekledi. Elneni. Güzel pas Atiba'ya ama yatarak müdahale ve ilk yarı bitiyor. Tek gol Koita'dan, Kasımpaşa 1-0 önde Beşiktaş karşısında.
Çok kritik bir müdahale vardı ilk yarının son bölümünde. 5 şutu var Beşiktaş'ın. 5'i kaleyi buldu ama özellikle devrenin başında Fatih'in yaptığı kurtarışlar golün önüne geçti. Devamında Kasımpaşa 1-0 önde tamamladı ilk yarıyı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak ama bu kadar yüksek tempo, bu kadar keyifli bir maç ikinci yarıda çok şey vaat ediyor Can.
Kesinlikle öyle. Yani skorboardda şu anda tam ters bir skor da yazabilirdi. İki tarafta pozisyonlar buldu ama değerlendiren Anıl Koç oldu Kasımpaşa'yla. Bakalım bir oyuncu değişikliği var mı? Sanıyorum yok. Bu arada George Kevin N'Koudou ofansif oynamaya başladı.
Gole ihtiyacı var. Quaresma. Aytaç. Haddadi. Topla biraz daha fazla oynayan taraf Kasımpaşa oldu ama.
Evet, savunmada daha sabırlı pas yapıyor şu ana kadar Anıl Koç Kasımpaşa'yla. Hader Conay. Tarkan'la paslaştı.
Hader Conay şimdi de topuk pası Quaresma'ya. Tarkan. Ndongala. Quaresma kendisini gösterdi. Caner. Top oyunda da tuttu Caner.
Ndongala'yı çok etkili kullanıyor şu ana kadar Anıl Koç. Bunu da söylemek lazım.
Aslında beklenti de bu yöndeydi Kasımpaşa'da. Ndongala'yı FIFA 20'de ön plana çıkartabilmek çok mümkün.
Sağ kanadı etkili kullanıyor.
Boateng. N'Koudou'nun koşusu. Boateng gördü onu. N'Koudou hareketlendi.
Çok iyi pas.
N'Koudou yetişti. N'Koudou baktı içeriye. 3 Beşiktaşlı geldi ceza sahası içine. Şimdi daha da kalabalıklaşabilir o bölgede Beşiktaşlı oyuncular ama pas geçmiyor. Ruiz. Elneni.
Atiba yanında.
İyi vurur.
Şimdi pas Atiba'ya. Atiba şut düşünmedi. Boateng. O da vurabilir. Boateng vurdu. Kapandı önü. Yeniden Boateng. Boateng'den pas. Şut kaleci Fatih.
Oh, yine Fatih.
Kaleci Fatih duvar ördü. Top kaybı. N'Koudou. Burak'a pas. Burak dışarı vurdu.
Yine Fatih. Yine Fatih. Sanıyorum dokundu. Out mu korner mi? Out'muş.
N'Koudou'nun bir pası daha asiste dönüşmedi Burak'a giden.
<laughs> O Instagram'daki diyalog FIFA'ya da yansıdı. Fatih kullanacak. Çağırdı stoperlerini. Beki ile oynadı Haddadi ile. Haddadi havalandırdı Meriah'a doğru. Aytaç. Aytaç karadan pas. Tarkan.
Çok kalabalık önde Beşiktaş.
Kesin. Ader Conay. Tabii Anıl da Belçika'da doğmuş, orada büyümüş bir futbolcu. Dolayısıyla George Kevin N'Koudou ile Fransızca sohbetlerine devam ediyorlar. Jermaine Lens. Lens geriye oynamak istedi ama Anıl doğru yerdeydi. Anıl Koç. Anıl pas açısı aradı, buldu, Aytaç'a verdi. Tarkan serbest. Şimdi Quaresma. Quaresma'dan Ndongala'ya, Koita, güzel paslaşmalar. Koita 3 Beşiktaşlı çevreledi onu ve Vida kazandı.
Şimdi Elneny. Burak Yılmaz. Lens sağ kanada doğru koşuyu yaptı. Topla buluştu. Haddadi onu karşılıyor. Jermaine Lens bekledi. Atiba Hutchinson. Atağın yönünü değiştirdi Caner. Hücum bölgesine doğru. Boateng boşluk arıyor Beşiktaş. Atiba Hutchinson. Boateng yeniden aldı önüne. Boateng plase düşündü Fatih. Ama bu arada hakemin de bir düdüğü var. Bir duran top kazandı Beşiktaş.
Çok kritik, çok kritik.
Boateng pas vermeyi tercih etti. Lens yeniden Boateng vurdu, yine savunma. Yine plase denedi, yine savunma girdi araya.
Aslında akıllıca bir organizasyonda atak devam ediyor bu arada.
Beşiktaş'ın baskısı var Can.
Lens'e vurdurmadılar. Bu arada bir düdük.
Bir faul mü, offside?
Offside kararı. Orada da serbest vuruşu direkt kaleye göndermek yerine paslaştı ve bir plase düşündü, bir finesse shot düşündü George Kevin N'Koudou ama geçmedi. Haddadi Aytaç'a yolladı. Büyük boşluk var Anıl'ın önünde. Gökhan Gönül kapatıyor. Anıl Koç gitti topla beraber. Şimdi Aytaç. Aytaç şöyle bir döndü çevresinde. Quaresma'yı buldu. Ricardo Quaresma şık hareket. Anıl Koç. Gökhan izin vermedi ona.
Kontratak yine Beşiktaş adına N'Koudou. Fakat o fırsatı da vermiyor Kasımpaşa savunması ama nefis bir ara top.
Oo.
Jermaine Lens topla buluştu. Ceza sahasına girdi Burak içeride. Lens son çizgiye doğru indi Haddadi. Korner.
Bir o kalede, bir bu kalede.
Haddadi de hatasız oynadı. Fatih yine yumrukladı topu. Burak kontrol edemiyor. Breçka.
Hadergjonaj. Ruiz ön bölgede, o da baskıya katıldı. Ruiz, Atiba, tek top, Boateng tekrar Atiba'ya gelmiyor.
Çok kritik bir müdahale Meriah'tan. Quaresma şimdi Ndongala'ya verdi. Biraz riskleri aldığını görüyoruz Beşiktaş'ın doğal olarak. Şimdi Quaresma, karşısında Victor Ruiz var. Quaresma pası geçmedi Victor Ruiz'den, müdahale taç.
Bir an olsun tempo düşmedi şu ana kadar. Türkiye Futbol Kupası'nda Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesinde bu bir ön eleme maçı. Son 16'ya kalma mücadelesi değerli izleyenler. Kasımpaşa'nın 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. N'Koudou. Burak.
Kurtardı.
Yeniden N'Koudou. Atiba Hutchinson. Herhangi bir müdahale gelmedi şu ana kadar. Hem N'Koudou'dan hem de Anıl'dan.
Ben de onu bekliyordum ama şimdilik oyuncu değiştirmeyi tercih etmediler ve şu anda Anıl Koç bir pause istedi oyun durduğunda. Aytaç Tarkan'la oynadım. Tarkan tekrar Quaresma'ya, kısa paslar. Kasımpaşa'dan Anıl Koç oyunu iyi yönlendirdi. Koita aldı. Koita maçtaki tek golün sahibi, pas attı bu kez. Aytaç geriye döndü. Tarkan. Tarkan serbest.
Yine kendi önüne çekti orada topu. N'Koudou. Burak savunma arkasına koşusunu yaptı her zamanki gibi. Burak Yılmaz girdi ceza sahasına. Burak bekledi destek N'Koudou. N'Koudou'dan Elneni'ye. Elneni tekrar N'Koudou'ya. Ama son müdahale savunmadan.
Belki biraz kendisiyle gol atmak istedi orada N'Koudou. Son pas geçmedi. Burak Yılmaz. Burak şöyle bir baktı kaleye. Güzel pas. Atiba Fatih. Yine Fatih. Yine Fatih. Geçemiyor Fatih'i. N'Koudou'nun Beşiktaş'ı.
Fatih gerçekten muhteşem başladı turnuvaya Kasımpaşa'da. Uzun süredir de oyun durmadı bu arada.
Evet.
Anıl müdahaleyi yapamadı.
Ndongala. Onu Elneni kapatıyor. Ndongala şimdi ortaya döndü. Quaresma fırsat olabilir. Koita. Fode Koita girdi içeriye. Koita geriye döndü. Tarkan gelişine kaleci Utku. Dakika 80. O mola gelmiyor bir türlü çünkü oyun durmuyor.
Utku. N'Koudou. Sol taraftan yine Boateng koşuya başladı. Atiba Hutchinson. O da bir hücum oyuncusu gibi bu bölümde. Lens. Sevdiği toplardan biri yaptı ortayı Burak'a doğru. Burak vurdu kafayı Fatih.
Geçemiyor Fatih'i. George Kevin N'Koudou Fatih Öztürk'ü geçemiyor. Şimdi Anıl.
Heyecan iyice yukarı geldi artık son bölümde.
Oyun durmuyor Tugay. Taktiksel değişiklikleri yapamıyor oyuncular çünkü top dışarıya gitmiyor. Vida. Vida'dan pas. Gökhan Gönül. Şimdi Atiba Hutchinson. Burak Yılmaz istedi. Süre daralıyor Beşiktaş için. George Kevin N'Koudou için. Burak. Sağ çizgide Breçka kapattı önünü. Lens. Jermaine Lens kritik müdahale. Şimdi hamleler gelecek artık.
Bakalım neler olacak.
Hani neyi var neyi yoksa sahaya sürecek diye düşünüyorum George Kevin N'Koudou.
İlk değişiklik Lens Diaby. Atiba o da çok koştu.
Ljajic.
Ljajic ve kendisini de biraz daha ileri aldı.
Hücuma yönelik bir değişiklik. <laughs> Diaby de öyle.
Şimdi Ljajic, Boateng, Elneny orta alanda üçlü. Solda N'Koudou, sağda Diaby ama biraz daha Burak'a yakın oynayacaklar. Çok da az bir süre kaldı bakalım. Bu sürede bir beraberlik golü gelecek mi Beşiktaş'tan?
Yani bir iki atağı daha olabilir N'Koudou'nun. Şimdi Ljajic'i de ileriye doğru çekti George Kevin N'Koudou ve 85. dakikadan devam ediyoruz. Kasımpaşa'da da değişiklikler var.
Quaresma kenara geldi.
Şimdi göreceğiz.
Elneny. Burak Yılmaz. Burak sıyrılamadı. Anıl. Kendisini sağ kanada çekmiş gözüküyor Anıl.
Thiam oyunda, Yusuf Erdoğan oyunda ve Sadiko oyunda Kasımpaşa'da.
Anıl Koç. Pas Koita. Şimdi Thiam. Ceza sahasına girdi.
Oo.
Thiam geçti Vida'yı. Thiam topa da bastı.
Çok iyi.
Anıl vurdu, gol.
Oo.
Kendisiyle attı Anıl Koç.
İşte oyuncu değişikliğinin faydaları. Thiam, taze kan, müthiş hareketler, asisti yaptı. Anıl kendisiyle bitirdi.
Kanat değiştirmişti. Maça sol kanatta başlatmıştı kendisini Anıl. Sağ tarafa çekti. Aradaki farkı da ikiye çıkarttı Beşiktaş. Çok fırsat yakaladığı maçta son bölümde kalesinde ikinci golü gördü.
Artık süre de çok azaldı Tugay. Bakalım bir geri dönüş umudu olacak mı Beşiktaş'ın? Gökhan Gönül. Gökhan. Burak'la oynadı. 90. dakikaya geldik. Boateng. Şimdi N'Koudou. N'Koudou'ya müdahale Ader Jonay'dan. 90+2 oynanacak. Anıl Koç. Anıl pasını aktardı Thiam'a. Thiam bekliyor. Meriah artık zamana da oynuyor biraz Anıl Koç ve Kasımpaşa. Ljajic kazandı. Diaby gol şansı olabilir. Abdülay Diaby girdi içeriye. Burak ortada. Diaby kendi vurdu, attı golü. Ama süre yok.
Çok geç geldi Beşiktaş'ın golü. Diaby oyuna giren isimlerden bir tanesiydi. Burada pozisyona girdi. Fatih bu kez mağlup etti ama
Kazanabilir mi topu Beşiktaş burada? Hayır, maç bitti.
süre yetmedi.
Kasımpaşa ön elemeyi geçti ve son 16 turunda Beşiktaş elendi.
Sevgili seyirciler, mücadelede Kasımpaşa kazanmayı başardı. Erdem, gerçekten güzel bir maç oldu. Anıl kendiyle de gol atmayı başardı. Beşiktaş'ın golü, N'Koudou'nun golü biraz daha geç geldi. Eğer 80'de gelseydi, Diaby girdiği anda gelseydi çok farklı bir boyut olabilirdi.
Keyifli maçtı. Şimdi maç sonunda bakalım oyuncular neler söyleyecek. Öncelikle N'Koudou ile başlayalım. N'Koudou, you lost the game, but really you played very well.
N'Koudou, maçı kaybettin. İyi oynadın aslında.
You found too many goals position, but you
Yeah. <laughs>
Çok pozisyon buldun ama atamadın.
couldn't score. What happened?
Ne oldu orada?
I don't know. Maybe my players, they wasn't fit today to score some goals.
Bilmiyorum. Belki oyuncuların fit değildi bu süreçte.
<laughs> I missed too much in the front of the goal, but it's okay, it's okay. We play well as well, so it's okay.
Ama sorun değil. Sorun değil. Rakibim de iyi oynadı.
So what was the most challenging part in the game?
En zorlayıcı kısım neydi senin için oyundaki?
It's like because he's when he take player, he's so technical with the ball, so I can't anticipate the action.
Çok teknik bir oyuncu o gerçekte de ve topla çok teknikti oyunda da.
So I need to be careful and take the space. But my defender, they're not so quick like me, so it was okay.
Dikkatli oynadı ve iyi değerlendirdi boşluklarım.
It was okay. It was nice game.
İyi ama sorun yok, sorun yok.
Thank you for joining us.
Anıl, tebrikler.
Thank you very much.
Teşekkürler bize katıldığın için.
Tebrik ediyoruz Anıl.
Teşekkürler.
Quaresma'yı ortada oynattın, kendinle gol attın. Herhalde Fatih'i de bu maçtan sonra bir arayıp tebrik edersin. 10 kurtarışı var neredeyse. Maçı döndüren isim oldu. Neler söyleyeceksin maç sonunda?
Ya, güzel bir maç oldu. Zaten Kevin de iyi oynuyor aslında. Bayağı şut çekti. Çok kaçırdı bence. Ama tabii ki Fatih abi yayından sonra ben arayacağım. Teşekkür edeceğim ona da. Ya, güzel bir maç oldu. Onu da tebrik ediyorum.
Tebrik ederiz. Çok teşekkürler. Erdem, gerçekten şu maça baktığımızda işte her an momentum değişebiliyor. Yani N'Koudou bir gol daha sığdırabilseydi son dakikalara altın gole gidebilirdik. Yani böyle başka bir boyuta gidebilirdik. Güzel bir maç oldu.
N'Koudou'nun yapmadığı hiçbir şey kalmadı sahada. Hani derler ya, A'dan Z'ye her şeyi yaparsın ama bazen yeterli olmuyor. İşte futbol bu. Top yuvarlak, bazen gol çizgisini geçmek istemiyor, bazen de kaleciler izin vermiyor.